Erciş İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Sahilkent mahallemizde bulunan okullarımızdaki beş yüz öğrencimizle ÇEDES projesi kapsamında Van Gölü çevresinde çevre temizliğini yapıyoruz. ÇEDES projesinin amacı çevremize duyarlı ve değerlerimize sahip çıkan bir neslin, bir e, geleceğin inşasıdır. Biz bugün de e, ilimizin güzelliği, doğa harikası Van Gölümüzün kirlenmesine önüne geçebilmek, buralarda gezen, dolaşan, piknik yapan vatandaşlarımızın göle sahip çıkmasını, kirletilmemesi noktasında farkındalık oluşturmak amacıyla bir etkinlikte bulunuyoruz. Amacımız hem çocuklarımız göle sahip çıksın, hem de buralara gelen vatandaşlarımız lütfen Van Gölü'nü kirletmesin. Bizim başka gölümüz yok. Lütfen bu değerimize sahip çıkalım. Bu farkındalığı oluşturalım. Amacımız bizden sonraki nesillere bu mirası hep birlikte sahip çıkmasını sağlamaktır. Bu mirası gelecek nesillere, kuşaklara aktarmaktır.
Buradan yukarıdaki ve aşağıdaki bütün okullar genelinde e, mıntıka bir temizliğine çıktık. E, geldiğimiz şeyinde hakikaten çok pisti. Sevgili arkadaşlar, sevgili abilerim, kardeşlerim, e, bu Van Gölümüzü kirletmeyelim. Evet, çok güzel bir manzara. Gelip e, yiyelim, içelim, oturalım burada ama kirletmeyelim. Getirdiğimiz eşyaları da burada kullanıp tekrar geri götürüp çöplerimize atalım.
Biz buraya çöpleri toplamak için geldik. Gerçekten çevremiz çok e, pisti. Ama biz temizledik, gördüğünüz gibi e, binlerce çöp çıktı.
Esat bir.